Herkese merhabalar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün X H T M L ve C S S dersimizin dördüncü ayağı olan, e, body'ye yazı yazma kısmıyla ilgileneceğiz. Dolayısıyla her derste yaptığımız gibi yine, e, Notepad plus plus editörümüzü açalım. E, başlat menüsünden Notepad yazalım. Karşımıza gelen ikinci ikon olan Notepad plus plus'ı tıklayarak çalıştıralım. İnternet sayfamız açıldı. Şimdi, e, her X H T M L dersimizde yaptığımız gibi klasik başlangıç H T M L aç ve H T M L kapa taglerimizi yazalım. Yine head ve body, head aç ve head kapa taglerinden sonra body aç, body kapa taglerini kullanalım. Gördüğümüz gibi editör şu an, e, renk değişimi yapmayarak tepki veriyor. Çünkü daha, e, dosyamızın bir H T M L dosyası olduğunu tanıtmadık editörümüze. Onu yapmak için save edelim dosyamızı. Bugün konumuz genellikle yazı olacak. Dolayısıyla, e, masa üstüne yazı nokta H T M L olarak dosyamızı kaydedelim. Evet, gördüğümüz gibi direkt, e, editör taglerimizi tanıdı. Bugün, e, genel olarak P komutundan, B R komutundan yani breaklet komutundan, B komutundan, strong komutundan ve M komutlarından bahsedeceğiz. Bunlar genel olarak yazının, e, daha doğrusu internet sayfasında kullandığımız yazının, e, ne tarz özelliklere sahip olacağı hakkında verdiğimiz bilgileri anlatan kodlar. E, bunun için bir yazı yazarak direkt, e, etkilerini görmeye çalışalım. İlk yazımız, e, yakın kampüsü izlemeye devam edin olsun yine. Bu dosyamızı save edelim. Geçen derste yaptığımız gibi ekranı ikiye bölüp kullanalım. Böylelikle daha etkin bir şekilde yazdığımız komutların etkilerini görebilecek, görebiliyor olacağız. Sağ tarafa çekiyorum, sürükleyip bırakıyorum. Aynı şekilde masa üstünde yazı nokta H T M L uzantılı dosyamızı default browser'ımız vasıtasıyla çalıştırıyorum. Sayfamız açıldığı zaman, e, daha demin yazdığımız yakın kampüsü izlemeye devam edin yazımızın çıktığını görüyoruz. E, bir önceki derste header'lardan bahsetmiştik. İsterseniz onu da gösterelim. Böylelikle yazıyla başlık arasındaki, e, punto ve diğer yazısal özelliklerin farkını görelim. Yani daha kalın olması ya da daha büyük puntolarla yazılıyor olması gibi. Ana başlık yazalım. Sonra da header bir kapama komutuyla, e, başlığımızı kullanmaya hazır hale getirelim. Save edelim. Sol tarafta sayfayı yenileyelim. Gördüğümüz gibi ana başlık daha büyük harflerle ve kalın şekilde yazılıyor. Yakın kampüsü izlemeye devam edin yazımızsa burada, e, daha küçük puntolarla ve kalın olmayarak yazıldı. Şimdi mesela diyelim ki biz yakın kampüsü izlemeye devam edin yazısının altına yeni bir şey yazmak istiyoruz. O zaman sağ tarafta yine editörümüz seç-, editörümüz açıkken burada, e, Yakın Kampüs sitesine üye olarak en yeni videolardan haberdar pardon haberdar olabilirsiniz yazısını koyalım ve save edelim. Gördüğümüz gibi burada e, editörümüzde yazdığımız yazı iki satır şeklinde. Yani yakın kampüsü izlemeye devam edinden sonra ikinci bir satır olarak yeni bir satırda yakın kampüs sitesine üye olarak en yeni videolarda haberdar olabilirsiniz yazısını yazdık. Bu yazımızı sağ tarafta editörümüze save ettikten sonra şimdi e, browser'ımızda internet sayfamızdaki görünümüne bakalım. Reload diyebiliriz ya da yenileyi seçebiliriz. Ben reload diyorum. Gördüğümüz gibi yazı bizim editörümüzde yazı her ne kadar e, internet sayfamızda da gözükse, gözükse de editörümüze tanımadığımız gibi altına, yani yeni bir satırda yazmadı, yanına yazdı. Bunu sağlamak için farklı komutlar kullanacağız. İlki paragraf komutu. Paragraf komutu e, Word editöründen de aşina olduğumuz üzere paragraf demek e, yeni bir paragrafa geç demek. Dolayısıyla P koyup save edelim. Şimdi burada e, editörümüzde save ettikten sonra browser'ımızda da reload dedik, dediğimiz zaman gördüğünüz gibi alt satıra geçmiş oldu. Fakat e, paragraf komutunun bir özelliği var. O da aynı Word'de olduğu gibi iki paragraf arası e, satır boşluğu yaratıyor. Mesela biz eğer tıpkı editörümüzde olduğu gibi birbirine yakın iki satır olarak yazmak istersek bu sefer farklı bir komut kullanacağız. O zaman da başka bir yazı, başka bir yazıda bunu görelim. Yakın kampüs Yakın kampüs sitesini like edin gibi bir komut yazdığımızı, pardon bir satır yazdığımızı düşünelim. Bunun başına şu eğer şu B R komutu, B R slash komutunu koyarsak, şimdi save edelim dosyamızı, tekrar etkisini görelim. Ee, yine editörümüzde yazıp save ettikten sonra sol tarafta browser'ımızın üstüne gelip reload ettiğimiz zaman e, yeni satıra geçme komutu B R, yani breaklet komutunu görebiliyoruz. Etkilerini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi B R ile P arasındaki en ana temel fark aralarında boşluk boşlukta e, ibaret. P komutunda paragraf boşluğu oluşurken B R komutunda direkt satır boşluğu oluşuyor. <clears throat> Şimdi yeni başka bir komutu tanıtmak istersek o da e, yazmak istediğimiz kısmı kalın harflerle yazma komutu. O da strong komutudur. E, kalın satır yazalım. Bu yazdığımız yazının başına e, B, yani bold'un B'si, kalının B'si koyup B kapama tagini kullanırsak eğer ve bunu save edersek Gördüğünüz gibi kalın satır diye yeni bir, daha doğrusu yeni iki kelimemiz oluştu. Bunu neden alt satıra geçmediğini soracak olursak da tabii ki başına B R komutunu koymadığımız için. Şimdi onu tekrar koyup yapalım. B R komutunu koyup save edip tekrar reload edersek alt satıra kalın satır olarak geçtiğini görmekteyiz. Bu B komutunu illa bir satır için kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela burada kalın satır B, B'nin yani kalın olarak tarif ettiğimiz kısmın sadece kalın satır için olduğunu gösteriyoruz. Mesela kalın satır yazı yazıyorum. Yazıyorum ibaresini koyup tekrar save ettiğimizde ve tekrar sayfayı güncellediğimizde sadece B'nin arasında kalan, yani burada B aç B kapa tagleri arasında kalan kalın satır kısmının bold olduğunu, yani kalın yazıldığına dikkat ediniz. Dolayısıyla eğer biz satırı komple kalın yapmak istiyorsak B'yi buradan silip ya da cut yapıp, yani kesip satırın sonuna yapıştırmamız lazım. Yine save edelim ve etkisini görelim. Gördüğünüz gibi yazıyorum kelimesi de artık bold oldu. <clears throat> Aynı satır, aynı satırı kopyalayalım. Aşağı inelim. Yapıştıralım. B komutunun yaptığı işlerin aynısını gören başka bir komutumuz daha var. O da strong. Yani güçlü. Vurgulama kelimesi. İngilizce bilenler aşina olacaktır. Bunu yine save edip tekrar etkisini görmeye çalıştığımız zaman gördüğünüz gibi aynı şey, aynı sonucu alabiliyoruz. Aynı çıktıyı alabiliyoruz. Ee, son olarak göstermek istediğim bir tane daha e, komut var. O da yine o da italik komutu. Yine satırımızı yapıştıralım. Bu sefer B yerine E M komutunu kullanalım. E M aç, E M kapa tagleri arasında. Kalın satır yazmayalım bu sefer. Yatık satır yazıyorum olsun. Yine save edelim ve sayfamızı güncelleyelim. Gördüğünüz gibi yatık satır yazıyorum. Daha doğrusu italik sonuç almak için E M kodunu kullandık. E M e, evet, kodunu ya da tagini kullandık diyelim. E, yine unutmamamız gereken bir başka şey. Yine satırımızı alıp yapıştıralım. Hem E M hem de B komutunu birlikte kullanabileceğimiz gerçeği. Yani mesela kalın ve pardon kalın ve yatık satır yazıyorum deyip yine E M'yi ve B'yi kapatırsak yine save edelim. Ve sayfamızı tekrar güncellediğimiz zaman hem kalın hem e, yatık satır yazabildiğimizi görüyoruz. Yani bir, bir e, kelime grubuna ya da bir cümleye, bir satırı sadece bir tane e, fonksiyonla, bir tane e, tagle eşleştirmek durumunda değiliz. Yani aynı zamanda iki, üç belki daha fazla e, komutla beraber kullanabiliyoruz. E, bunlar bugün bahsetmek istediğim genel e, komutlardı, genel taglerdi. Fakat dersi bitirmeden önce son bir tane daha e, comment'ten bahsetmek istiyorum. Son bir tane daha komuttan bahsetmek istiyorum. O da e, comment, yani yorum, yorum komutu. O da şu şekilde. E, tag aç, ünlem, Çizgi çizgi yazarsak direkt e, editörün bunu tanıdığını ve farklı renkle tepki verdiğini görmekteyiz. Bu yazacağımız kısım genellikle e, editörlerin, yani veya hani kod yazan kişilerin kendileri ya da daha sonra kodu okuyacak kişiler için bıraktığı notlardır. Yani bu kısma yazdığımız hiçbir şeyin internet sayfasının görünürlüğünde hiçbir etkisi olmayacaktır. Sadece biz sayfayı tekrar açtığımız zaman, tıpkı ilk derste anlattığımız gibi kaynak kodunu görüntüle dediğimiz zaman açtı, açıldığında görülen ama e, çıktıya, yani internet sayfamız üzerine bir etkisi olmayan e, kodlardır, yazılardır. Şimdi buraya mesela yukarısı çok kalabalık oldu, tekrar güncelle deyip şu komutla kapattığımız zaman ve save ettiğimiz zaman, tekrar sayfamızı güncellediğimiz zaman gördüğümüz gibi çıktığımızda hiçbir etkisi olmadığını, sadece ana sayfamız, sadece editörümüzün olduğu kısımda bize bıraktığımız, düştüğümüz bir not olduğunu görmekteyiz. Bunlar e, belki bizim şu an yarattığımız kadar e, az detaylı, fazla derinlemesine olmayan sayfalar için çok gerekli şeyler değil ama eğer kodunuz çok uzun olursa bazen hatırlamak için nerede, ne amaçla ne yazdığınızı bu tarz kodlar kullanmak durumunda kalabiliyorsunuz. E, ben de bundan bahsetmek istedim. İlerleyen günlerde sayfamıza eklediğimiz e, objeler veya ögeler arttıkça bu tarz komutlara da belki ihtiyaç duyabilir hale geleceğiz. Dolayısıyla hazır e, konu açılmışken bahsetmek istedim. Dersi sonlandırmadan önce yine klasik hatırlatmamı yaparak e, noktalamak istiyorum. Hmm, Eğer videomuzdan memnun kaldıysanız like butonuna basarak ya da e, kanalımıza e, subscribe olarak e, en son gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. E, bizi izlemeye devam edin diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.